Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizler için cildinizi en az yirmi yaş gençleştirecek, sizi yirmi yaşındaki genç kız gibi yapacak şahane bir tarifimiz var. İçerisinde hem yüksek miktarda kolajen var, hem cilt tonunu eşitleyici, cildinizi beyazlatıcı şahane bir içeriği var. Bu gördüğünüz gibi mükemmel kremsi kıvamıyla cildinizi gençleştirirken aynı zamanda sizin cildinizi beyazlatacak, ay gibi parlamasını sağlayacak çok güzel bir içerik hazırlıyoruz. Bu tarifin tüm detaylarını birazdan sizlerle paylaşacağım şekilde uygularsanız emin olun çok kısa bir sürede herkes yüzünüze ne yaptırdığınızı soracak. Çünkü aynı Koreli, Japon kadınlarının mükemmel cildini sizler de evlerinizde çok pratik malzemelerle sağlayabilirsiniz. Bunun için neler mi kullanacağız? Hemen arkadaşlar kullanacağımız birinci ürünümüz gelsin. Burada bir krem içeriği olan herhangi bir sabundan yararlanabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar normal bir sabunu burada kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü normal sabunların cilt pH 'ımızı birazcık daha yorduğu için cildinizi kurutma ve kırışıklık oluşturma ihtimali çok yüksek oluyor. O yüzden içerisine krem ilave edilmiş daha çok nemlendirici özelliği bulunan sabunları tercih ederseniz çok daha hızlı, çok daha güzel ve etkili sonuçları sizler de evinizde elde edebilirsiniz. Öncelikle şu sabunumuzdan ben hemen arkadaşlar rendeleyeceğim ama çok ince rende olmasını istemiyorum. Biraz iri rende de olabilir. O yüzden rendemin iri kısmıyla sabunumu güzel bir şekilde rendeliyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Ben bu tarifi yaklaşık bir haftalık hazırlıyorum ve her gece yatmadan önce cildimi bununla birlikte arkadaşlar çok güzel bir şekilde temizliyorum. Bakımını yapıyorum. O yüzden sizler de bu tarifi bir haftalık şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu önemli püf noktasını aklınızda tuttuktan sonra şunu da hatırlatayım. Ben burada bir kişi için bu tarifi hazırlıyorum. Eğer ki aile boyu kullanmak istiyorsanız, anne kız kullanmak istiyorsanız buradaki oranları iki ile çarparak ayarlayabilirsiniz. Cildimizi nemlendirmek bizler için çok önemli. Cildimizin kolajen sentezini arttırmak da çok önemli. Bunun için arkadaşlar burada kullanacağımız bir numaralı ürün kesinlikle yeşil çay olacak. Yeşil çay cildinizin çok güzel bir şekilde sıkılaşmasını sağlarken pürüzsüz bir etki yaratacak. Özellikle cildinizde nokta probleminiz varsa bu siyah nokta problemini, akne problemini de ortadan kaldıracak. Hem cildinizi yatıştırıcı hem de cildinizde kolajen sentezini arttırıcı şahane bir içeriği olan tabii ki de yeşil çay. Yeşil çayın arkadaşlar cildimizde özellikle kolajen yapısını etkilediği için gözeneklerimizin küçülmesine çok güzel bir etkisi var. Cildinizden eğer ki kırışıklıkları oluşmadan atmak istiyorsanız, oluşmadan önlemek istiyorsanız mutlaka kullanmanız gereken en temel ürünlerden bir tanesi. Ben de burada normal klasik bir yeşil çaydan yararlanıyorum. Şöyle bir kaşık kadar yeşil çayımı öncelikle fincanımın içerisine aktarıyorum. Bilerek ben burada birazcık fincan Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar huni şeklinde olanını tercih ettim. Altta tortunun birikip üstte çok fazla tortunun çıkmaması bu tarifi hazırlarken size kolaylık sağlayacaktır. Hemen üzerine şöyle sıcak suyumuzu da aktaralım. Tabii ki de sıcak suyumuz asla yüz derecede bir sıcak su değil. Bu püf noktasını da sizlerle ile yeniden paylaşmak istiyorum. Çünkü aramıza yeniden katılacak olan arkadaşlarımız varsa onlar da bu püf noktaları uygulayarak eğer ki, e, yapmış olduğumuz maskeleri ciltlerinde denerlerse çok daha etkili sonuçlar elde edecekler. Şimdi bu birazcık demlensin. Bir taraftan da görüyorsunuz rendelemiş olduğum sabunlarım işte burada. E, çok az arkadaşlar, bir buçuk kaşık kadar sabun rendesi bizim için yeterli olacaktır bu tarifte. Bunu bir kişi için hazırlıyorum. Dediğim gibi ailece kullanmak isteyenler, öğrenci yurtlarında kızlar toplantısı yaparken gece pijama partisinde bunu uygulamak isteyenler burada kişi sayısına göre oranı arttırabilirler. Şöyle hızlı bir şekilde sabun rendelerimi bir kasenin içerisine aktarıyorum ve arkadaşlar hemen bunların çözülmesini istiyorum ama sabunu bu sefer su ile değil yeşil çay ile çözdüreceğiz. Öncelikle şöyle birazcık hızlı bir ve pürüzsüz bir şekilde çözdürmek için birkaç kaşık kadar yeşil çayı karıştırma kabımın içerisine aktardım ve hızlıca görmüş olduğunuz gibi çözüyorum. Burada çok fazla köpük köpük olmasını istemiyorum ama yoğun bir kıvamında olmasını istiyorum. O yüzden ilk başta direkt yeşil çayın çoğunu kullanmadım. Çok az bir miktar kullandım. Sizler de arkadaşlar bu şekilde azar azar miktarda kullanarak bunu uygulayabilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kalan yeşil çayı da aşama aşama üzerine ilave ediyorum. Özellikle çöplerini tekrardan ayıkladım ki hani cilt bakımında sizi rahatsız etmesin. Siz burada isterseniz bir süzgeç yardımı ile yeşil çayınızı süzerek de bu güzel tarifimizi hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık güzel bir form aldı. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde pek çok kozmetik sektöründe gerçekten kullanılan o çok beğendiğimiz çok pahalı markaların içerisinde dahi yer alan tabii ki de nişastadan yararlanacağız. Ben burada buğday nişastası kullanıyorum. Nişasta hem cildinizin çok güzel bir şekilde sıkılaşmasını sağlayacak, hem de arkadaşlar nişastanın cilt beyazlatma gibi çok güzel bir etkisi var. Uzak doğulu kadınların, Japonların ve Korelilerin bembeyaz ciltlerinin sırrı kesinlikle burada kullanmış oldukları nişastadan geliyor. Ben de bu tarif için şöyle hızlı bir şekilde nişastayı hemen içerisine attım ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Burada size vermem gereken bir diğer püf noktası, nişastayı asla çok hızlı bir şekilde karıştırmayın. Çok hızlı bir şekilde karıştırdığınızda kas katı kesilecektir. Yavaş yavaş karıştırdığınızda ise çözülecektir. Bu gerçekten dikkat etmemiz gereken püf noktalarından bir tanesiydi. Ve hemen şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir kase karışımımı cezvenin içerisine aktarıyorum ve bunu yavaş yavaş karıştıracağım. Bunu arkadaşlar şimdi kahve gözünde Yavaş yavaş karıştırarak ocağımıza alıyoruz ve güzelce pişmesini sağlıyoruz. Zaten çok hızlı bir şekilde bu arkadaşlar istediğimiz yoğunluğa gelecektir. Fark ettiğiniz gibi benimki artık yoğunluk kazanmaya başladı. Bunun altını kapatıyorum ve bundan sonra bu tarifimizin birazcık daha zenginleşmesini sağlıyoruz. Öncelikle şöyle ben bunun bir ilk sıcağının çıkmasını istiyorum. Onun için hızlı bir şekilde cam bir kabın içerisine alıp bunu güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıkça zaten görüyorsunuz ki hem sıcağı çıkıyor hem daha güzel bir forma bürünüyor. Bu tarifte kesinlikle karıştırmak çok önemli. Bu tarifin cildimiz için gerçekten pH 'ını korumasını istiyorum. O yüzden de cildiniz için en güzel pH sağlayıcı tabii ki de gül suyundan yararlanacağım. Gül suyu cildimizin hem sivilce, akne gibi problemlerini ortadan kaldırırken, siyah nokta problemini ortadan kaldırırken biliyorsunuz cilt sebumunu da temizliyor. Hem de cildinizin ay gibi parlamasını sağlayacak. Cildiniz için çok etkili olacak. O yüzden ben şöyle hızlı bir şekilde gül suyunu da içerisine aktarıyorum ve hepsini güzel bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Burada olabildiği kadar güzel bir şekilde karıştırmak gerçekten hem hazırlamış olduğumuz kıvamın daha böyle puf puf olmasını sağlayacak, köpük köpük olmasını sağlayacak. Hem de cildinize sürdüğünüzde o kremsi dokuyu anında hissedeceksiniz. O yüzden çok güzel, çok başarılı bir bakım oluyor. Sizler de arkadaşlar evlerinizde bu güzel tarifi uygulayabilirsiniz. Ben hemen böyle karıştırıyorum. Burada karıştırma işlemi birazcık zaman alacak gibi gözükse de güzellik kolay değildir. Bunu da hatırlatmak isterim. Her şeyin bir emeği, bir çabası olması gerekir. Bu tarifin de en güzel çabası tabii ki de bunu düzenli bir şekilde karıştırmak, o yoğunluğu elde etmek ve ondan sonra da en önemli özelliği bunu aksatmadan uygun bir şekilde cildinize uygulamak olacak. Ben bunun içerisine arkadaşlar birazcık daha cildim için hem cilt tonumu açsın istiyorum, cildimin beyazlığını, çünkü ben gerçekten bu karışıma borçluyum. Hem de çok güzel bir şekilde cildimde istenmeyen tüyleri bile ortadan kaldıracak, cildimin sıkılaşmasını sağlayacak limon yağından yararlanacağım. Ben limon yağını evde kendim hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Bununla ilgili tarifi merak eden arkadaşlarım için aşağıya linkini bırakacağım. Limon yağı tarifinden de e, yararlanarak evde sizler de kendiniz çok pratik bir şekilde bunu hazırlayabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında limon yağı tarifinin olmuş olduğu videomu da bulabilirsiniz. İsteyenler oradan takip edebilirler. Bu tarifte arkadaşlar limon yağı kolajen sentezinizi arttırmada özellikle yeşil çay ile birlikte kullanılma çok daha etkili oluyor. Sizler de gerçekten faydalı bir şekilde cildinizi sıkılaştırmak istiyorsanız, yıllara meydan okumak istiyorsanız mutlaka bu özel tarifi denemenizi tavsiye ederim ve bunların hepsini şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Olabildikçe puf puf, olabildikçe köpük köpük, gerçekten çok e, hoş bir hem arkadaşlar dokusu oluyor hem de cildinize sürdüğünüz anda, sürdüğünüz noktada anında bir beyazlık sağlıyor. Sizler de cilt tonu eşitsizliklerinden yakınıyorsanız, cildimde sivilce izleri var diyorsanız, cildimde çiller oluştu diyorsanız, yaşlılık lekeleri dahil olmak üzere özellikle de hamilelik döneminde oluşmuş olan lekelenmelere bile çok güzel etki edecek şahane sonuçlar elde edebileceğiniz ve çok basit malzemeler ile evinizde sadece birkaç dakikada hazırlayabileceğiniz en pratik tariflerden bir tanesi. Özellikle bu tarifin bir hafta kadar dayanabiliyor olması ve tabii ki de sık sık bunu evde yapabiliyor olmanız bu tarifin bence en çok sürdürülebilir tariflerin içerisinde yer almasını sağlayacaktır. Bir tarifin sürdürülebilir olması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü zaman içerisinde istesek de istemesek de çok uğraşlı tarifleri bazen fırsat bulup yapamıyoruz. Ama yapımı kolay, özellikle de belli bir müddet saklanabilen tarifleri uygulamak çok daha pratik oluyor. Özellikle çalışan arkadaşlarım için çok daha kolaylık sağlayacaktır. O yüzden bugün benim sık kullandığım ve benim için vazgeçilmez tariflerden biri olan bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim ki hepimiz gerçekten cildimizde kusursuzluğu yakalayabilelim. Şöyle hazırlama aşamasında birazcık karıştırma işlemi sizleri yoracak diye hatırlatmıştım. Ama unutmayın, bunu sadece haftada bir kere yapacağız ve daha sonrasında istediğiniz gibi rahat bir şekilde bunu cildinize uygulamanız yeterli olacak. Ben bunu güzel bir şekilde arkadaşlar şöyle e, görüyorsunuz, karıştırdıkça hacmi sanki daha da artıyor, daha da fazlalaşıyor. Bu şekilde sizlerin de hacim artışını yakalayana kadar aşamalı aşamalı olarak bunu karıştırmanızı tavsiye ederim. Peki bunu cildimize nasıl uyguluyoruz? Daha öncesinden cildinizden makyajınızı temizledikten sonra bunu cildimize arkadaşlar şöyle rahat bir şekilde sürüyoruz ve sadece beş dakika cildimizde bu kalacak. Daha sonrasında ılık suyla bunu cildimizden çıkartacağız. Bunu uyguladıktan sonra hemen ardından gül suyu ile cildinizi toniklemeyi ihmal etmeyin. Benim etkili cilt bakım tarifim sizler için bugünlük bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir, tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ve tabii ki de henüz daha yeni kanalım ile karşılaşıyorsanız kanalıma abone olarak bildirim çanlarınızı aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım en güzel tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Cilt beyazlatma cildinde gerçekten yıllara meydan okuma denince vazgeçemediğim tariflerimden bir tanesi bu benim. Bu tarife şans verip denemenizi tavsiye ederim.